Tarihimizde kara bir leke olarak yer eden yirmi sekiz Şubat'ı hatırlatmak için söz almış bulunuyorum. Dini değerleri önceleyen kesimleri hedef alan başörtüsü yasaklarının, İmam Hatip liselerine yönelik katsayı değişikliğiyle öğrencilerin üniversiteye girişlerinin zorlaştırılmasının, muhafazakar insanların üzerindeki baskı ve engellemelerin maksimum düzeyde uygulandığı, demokrasiye, milletin iradesine, temel hak ve özgürlüklere vurulmuş bir darbe.
Hepimizi sarsan, hepimizi derinden yaralayan böyle üzüntü verici bir olay karşısında siyaset yapılmasını doğru bulmuyoruz. Ancak biz sükût ettikçe ana muhalefet partisi kiralık kalemleri ve tetikçileri, ekran yüzleri seviyeyi her gün biraz daha aşağı çekmektedir.
Hiç kimse başının örtülü olması sebebiyle yüksek öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz ve bu yönde uygulama ve düzenleme yapılamaz. Ancak başının örtülmesi kişinin yüzü açık, kimliğinin tanınmasına imkan verecek şekilde çene altının, altından bağlanacak şekilde olmalıdır. Tabi C H P durur mu? Durmadı.
doksan yediye bağladınız. yirmi sekiz Şubat, evet. Neden söylüyoruz biliyor musunuz? Çünkü siz ne demişsiniz? yirmi sekiz Şubat'ın etkileri bin yıl sürecek demiş.
Bu yapılana kefil olanlarla aynı ortamda nefes almaktan bile haya ediyorum şu an.
Acaba Bolu Belediyesi C H P'li olduğu için mi o itfaiyeyi oraya eklemekten imtina ettiniz? On... Niye o polemik başladıya girmeyelim. Sayın Bakan daha yangının dumanı tüterken o otelin üstünde iki bin yedi senesindeki belgeleri servis etmeye başladı. Suçluluk psikolojisiyle. Gelen metinler nedense hiçbir süzgeçten, insani değerlendirmeden geçmeden burada fütursuzca okunuyor.
Ben kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a minnettarlığımı ileterek şükranlarımı sunuyorum.
Ama iki bin yirmi beş yılına geldiğimiz bugün de bin dokuz yüz doksan yedi ile hesaplaşmayı yirmi beş senelik iktidarınızda bitiremediniz ya, tebrik ediyorum.
Vicdanlı ve vefalı Müslümanlar oldukça.
Mesela Ali Tatar'ı hatırlar mısınız? Siz aldatıldınız pardon dediniz ama Ali Tatar bugün toprağın altında.
E, elime metin verilmedi. Metni kendim hazırladım.
Türkan Saylan'ı hatırlar mısınız? Türkan Saylan'ı. Hala otuz sene öncenin hesaplaşmasıyla bu kürsüde Bayrampaşa halkının sorunlarını çözmemiz gereken yerde
Türkan Saylan'dan bahsetti. Ben de e, ne tesadüf ki onu önüme not olarak almıştım zaten. Size soracaktım tanıyor musunuz diye.
geçen mecliste rica ettim. Bayrampaşa'mızın çok fazla sorunu var.
Evet, e, doktor hanımefendi.
Başörtüsü düşmanı, İslam karşıtı bir kişilik kendisi.
Umarım bizi de din düşmanı sıfatıyla bir gün etiketlemezsiniz. Bayrampaşa'da huzurla gezebiliriz yani.
Bilenenler sadece onlar değil, bizler de bilendik. Bunun acısını derinden yaşayan kişiler olarak bizler de bileniyoruz.
Yani nasıl ki e, on iki Eylül Türkiye siyasi hayatının bir kırılma anıysa her iki taraf için, ama yirmi sekiz Şubat'ta bizim için bir travmatik dönemi ifade eder.
Arkadaşlar kendilerini ifade ettiler.
Yok yok ama Sayın Başkanım şimdi burada
Öyle her şeye cevap verme ihtiyacı duymayın. Bak bu taraf en son konuşsanız başkanım.
hayır.
Tek bir cümle edeceğim.
O dönemin baş aktörlerinin yapmış oldukları, göstermiş oldukları bizim cenaha karşı tavır hareketler o dönem için konuşuyoruz. Bizim için unutmayıp unutturulmayacak bir şeydir. Biz Türk toplumundaki aile yapısının bozulmaması için sonuna kadar savaş verdik. Ya Türkan Hanım'ın tarihte dediğiniz gibi çok emekleri vardıysa da niye tek bir cenaha vardı?
Ee, ben burada yapılan konuşmalardan şunu anlıyorum. Gerçekten sanırım Bayrampaşa'nın hiçbir sorunu yok. Tamamen e, ülke gündemine ve suni gündemlere saplandığımız bir e, meclis geçiriyoruz, meclis oturumu geçiriyoruz. Ben gerçek gündemlerimize gelmek istiyorum izninizle. Malum yirmi bir Ocak sabahına çok korkunç bir haberle uyandık. Sabah erken saatleri, sabah erken saatlerde Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki yangın faciasıyla güne başladık. Aslında ifade özgürlüğü anlamında e, birçok garabetle ve bir hukuksuzluklarla karşı karşıya kaldığımız bir Ocak ayı geçirdik. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ tutuklandı. Gazetecilerin hukuk, hukuksuzca gözaltına alındığı bir e, süreç yaşadık ve günün sonunda Halk T V e, Genel Yayın Yönetmeni Suat, Tok, Suat Toktaş tutuklandı. Kolları Genel Başkanımız bir tweet'i nedeniyle gözaltına alındı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kamucu, toplumsal refahı önceleyen, dayanışmacı ve kalkınmacı belediyeciliğini mali, hukuki ve siyasi yollarla hedef almaktadır.
Ee, Sayın Türkoğlu söze girerken Bayrampaşa'nın konuşu, konularını konuşalım deyince
Başkanımız Sayın Rıza Akpolat tutuklandı. Etkisizleştirmek için hukukun araçsallaştırılması,
Beşiktaş, Esenyurt, tutuklanan gazeteciler, Ekrem İmamoğlu'nun hakkında yürütülen soruşturma.
Arkadaşlar
Ekonomik darboğaz başta olmak üzere toplumun geniş kesimlerini nefes alamaz hale getirmiştir.
Taraftarın alkış tutma olayı.
Ee, meclis üyesi dışında olan arkadaşlarım sadece meclisi izlemekle mükellef.
Yapılan organize kötülüğü, altını çizerek söylüyorum, organize kötülüğü.
E, ben de zannettim ki gerçekten Bayrampaşa'nın konularını konuşacak. E, devleti yönetiyorsanız bazı sorumlulukları göze almanız lazım. Siz önce şu Küçükçekmece'de açtığınız çukurda o çukura düşüp ölen beş yaşındaki o çocuğun hesabını verin. Gerek C M K'da gerek bilirkişi kanununda yargı görevini ifa eden kamu görevlisi statüsündedir.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Saygıdeğer abicim bak ben senden ben senden bu konuda daha soğuk.
Bir saattir de seni dinleyeceğiz. Merak etme. Sen de konuşacaksın. Şeyin böyle kişiselleştirmeden genel
Evet doğru. Sahte bir mağduriyet oluşturma çabası var. Bulunduğu konumu ve makamı kullanmak suretiyle oy verip hizmet bekleyen İstanbulluların iradesini suistimal etmek var. Ya siz Bayrampaşa'nın konularını konuşacağız deyip sürekli bu Esenyurt'ta, Beşiktaş'ta sizin esnaf ziyaretinde ne işiniz var? Aradılar. Beni niye çağırıyorlarsa?
konuşmanıza müdahale etmiyorum ama bir an önce toparlayın.
Evet. Top.
Hocam,
Yani bir şey soracağım. Niye rahatsız oluyorsun abi?
Ali bir dakika.
Tamam. Ya sinirlenmemize gerek yok.
Hatip konuşuyor. Ali Cengiz Bey devam et.
Tamam.
Zannediyorum. Öyle zannet... Ne diye pandemi, ne diye pandemiyi karıştırıyorsunuz? Pandemi, pandemiyi ne, ne diye karıştırıyorsunuz?
Ya tamam, tamam. Yahu tamam. Erhan abi. Sakin olalım.
Sabahtan beri yolsuzluk yapan bir belediye başkanını övüyorsunuz burada. Var burada.
Tamam abi.
Belge var burada.
Bak Sayın Sayın Grup Başkan Vekilim böyle ama hoş, hoş olmadı ama.
Tamam. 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 Tamam.
Sonra da arkadaşlara cevap verin.
Devam ediyor, sonra size söz vereceğim.
Buyurun. Buyurun. Ali Cengiz Bey devam et.
Lütfen ya, toplantının disiplini var.
Ayda bir kere geliyoruz buraya.
Hadi, hadi bakalım ama çok kısa lütfen, çok kısa.
Peki. Hepinizi seviyorum. Hepinizi.
Gazeteciler olmasa, siyasetçiler olmasa biz gerçekleri nasıl öğret- öğreneceğiz? Tabii ki çıkacak parti genel başkanları, belediye başkanları, gazeteciler bir takım şeyleri araştıracak, konuşacak ki biz de öğrenelim.
Sayın Başkan, Mehmet Ali Başkan iyi ki genel siyasete girmeyelim dedin. Girseydik ne olurdu, nereden çıkardık bilmiyorum. Tabii e, biz genel siyasetten e, uzakta duramayız. E, genel merkezlerimizden, illerimizden gelen metinler var. Bizlerin siyasi hassasiyetleri var, anlıyoruz. Tabii onu da Bayrampaşa Meclisi'nde belli bir ölçek içerisinde Bayrampaşa'yı sınırsız konuşalım, hiç sorun yok ama bu benzeri konulara yeniden bir polemik çıksın istemem. E, yani konuşunca bazı şeyler başka noktalara da gidiyor. Yani demokrasi ve adaleti sağlamayı hedef almış bir hukuk düzeninin yerleşik hale gelmesi aynı zamanda bir kültürdür. Ancak bir yerden de başlanmalıdır. Kimse yargıdan kurtulamaz. Yargılanmasın da demiyoruz. Dolayı ağır bir tedbir olan tutuklamaya bu denli kolayca karar verilmesi